Ağustos böcekleri sahillerde, kumsallarda gezip şarkı türkü söylerken çalışkan, sebat eden, kışını düşünen karıncaların yanındayız ve hep beraber kışa hazırlanıyoruz. Size aslında beş tane temel hayatınızı kurtaracak kışa hazırlık tarifi vereceğim. Yancıları da olacak bunların, yediye sekize çıkacak. Yine yılın o zamanı geldi. Ben ne yapacağım derseniz aradıklarınızın hepsi bu videoda. Kışa hazırlık nedir? Aslında en temelinde salçadır. Salçasız olmaz. Ben bir biber salçasıyla başlayayım. Asıl assolist domates de gelir. Biber salçası yaparken ne yapıyoruz? Aslında ihtiyacımız olan kapya biber bolca. Önce yıkıyoruz tabii ki. Ondan sonra dikini ikiye kesiyoruz. Fazla çekirdeğini alıyoruz. O kalan yarımları da önce bir büyük tencereye doldurup yirmi yirmi beş dakika haşlıyoruz. O kabuk kendini bırakmaya başlayacak. Siz de göreceksiniz. O etli kısım da aşırı aşırı pişip kendini bırakmasın ama. Ondan sonra bir süzgeç aldık. Fazla suyu süzüldükten sonra bir çuvala koyuyoruz. Sağlam bir süzgeç varsa o da olabilir. Ya salça dediğimiz şey suyunu uçurmak ya. Önce bir mekanik olarak uçuruyoruz suyunu. Bu da nasıldır? Çuvala koyuyoruz, üzerine bir ağırlık koyuyoruz, bir gece öyle bekletiyoruz. Bu, bu arada miktar vermiyorum ben. beş altı kilodan da yapabilirsiniz. O zaman bir iki kavanoz çıkar. İsterseniz elli kilodan da yapabilirsiniz. Ertesi gün zaten kabuklar kendilerini bırakmıştı. Hop kolayca soyduk. Ondan sonra karacamızın kıyma ve salça makinesi geliyor. Onun kıyma ucunda kıyma makinesinden biberleri tek tek çekiyoruz. Kıyma makinesi aslında bize onları püre yapmış oluyor. Ondan sonra bir tencereye alıyoruz genişçe ve kaynatmaya başlıyoruz. Böyle birazcık ilk suyu gidip kalınlaşmaya başladıktan sonra biraz tuz koyuyoruz. Aslında yani bunu beş kilo için iki üç çorba kaşığı tuz gibi düşünebilirsiniz. Zaten tadına bakın. Normalden bir tık tuzlu olması iyidir. Çünkü tuz nedir? Korur. İçeride mikroorganizma yaşamasını engeller. Ama şap gibi de olmasın yani. Yemeğe de harca tuz atın sonrasında. Onu tadına bakarak anlayabilirsiniz zaten. Azıcık da zeytinyağı artık salça kıvamına gelene kadar böyle çevire çevire kavuruyoruz. Ondan sonra bizim güzel boyunsuz kavanozlarımız geliyor. Oraya bastıra bastıra huni ile dolduruyoruz, etrafını çok yanaştırmadan. Niye bastıra bastıra dolduruyoruz? Çünkü içeride hava boşlukları kalırsa oralar aslında mikroorganizmaların yaşaması için elverişli bir ortam oluyor. Bunun olmaması lazım. Bunu da minimuma indirmek için ne yapıyoruz? Kavanozları yıkadıktan sonra fırında böyle yüz yirmi yüz otuz derecede sterilize ediyoruz. Kapakları mutlaka kaynayan suya koyuyoruz. Onları niye fırına atamıyoruz? Çünkü içerilerinde plastik bir kısım var. O plastik fırında erimesin, zararlı olmasın diye onları suda kaynatıyoruz. Kavanozu doldurduktan sonra üzerine de birazcık zeytinyağı döküyoruz ki yine havayla temasını keselim, bozulma ihtimalini azaltalım. Kapağını da kapattıktan sonra bütün kış yanımızda olacak biber salçası hazır. Acılı yapmak isterseniz ne yapacaksınız? Biberleri haşlarken acı biberlerden atacaksınız içine. O da onlarla birlikte geçecek ama ben acıya karşıyım.
Geldik gönlümüzün efendisi domates salçasına. Domates salçasında aslında burada Karaca'nın salça ve kıyma makinesi hayatımızı o kadar kolaylaştırıyor ki. Çünkü bu aletin mucizesi ne? Domatesi çiğden içine atıyoruz. O bize kabuğu ve çekirdekli ve hatta böyle sert kısımlarını ayrı veriyor. Asıl o sulu, etli kısmını püre yapıp ayrı veriyor. Kıyma makinesi gibi düşünün. Ama kıyma makinesinin ucu kapalıdır ya, bunun etrafında böyle bir süzgeç gibi bir şey var. Bu deliklerden yumuşak o püreli, sulu, etli kısım, yani bu şuralardan çıkıp geliyor. Buradan da bu çekirdekli, kabuklu kısmın kurularını atıyor. Şura ise bak burada bunun vidası var. Bunu önce geniş bırakıyorsun. Buradan çıkıyor. Ondan sonra bunu birazcık daraltıp buradakileri bir tur daha aletten geçiyoruz. Böylece bütün o suyu, etli kısmını alabiliyoruz. Burada işte kabuk, çekirdek, sert kısımlar kalıyor. Bunu yaparken de bu etrafa sıçratmasın diye şöyle iki tane koruması var. Biri bu. Bunu buradan geçiriyorum. Böyle koyuyorum. Bu da bu. Ve böylece biz başka hiçbir iş yapmadan oradan püreyi alıyoruz. Yine çuvala koyuyoruz. Üzerine ağırlık koyuyoruz. Bir gece süzdürüyoruz fazla suyunu almak için. Sonra zaten böyle kalınca bir püre kalıyor çuvalın içinde. Onu yine tencereye alıyoruz. Kaynatıyoruz. Ve aynı biber salçasında olduğu gibi tuzunu ekliyoruz. Çok azıcık zeytinyağı ekliyoruz. Tuzu biz hep kalın deniz tuzu, kaya tuzu kullanıyoruz. Kalın daha kolay oluyor çok miktarda yapınca. Sadece erimesi birazcık vakit alıyor. O yüzden atar atmaz tadına bakmayın. O tuz biraz çözüldükten sonra tadına bakın ki asıl tuzu da orada anlarsınız. Kıvamı geldiği zaman yine sterilize ettiğimiz kavanozlarda, sterilize ettiğimiz kapaklarda bastıra bastıra hava kalmayacak şekilde dolduruyoruz. Üzerine zeytinyağı havayla temasını kesmek için kapağını kapatınca domates salçası da hazır. Salçaları böyle yapabiliyoruz bu alette. E zaten kıyma makinesi ucu var. Kıyma makinesi, kıymamızı da çekebiliyoruz. Diyelim kurbandan et kalmış buzlukta. Hop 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 onu köfte yapmak istedim, geçirebilirim. Bir de içli köfte ucu var. Ben mesela içli köfteyi çok seven ve açmayı bir türlü beceremeyen bir insan olarak hoşuma gidiyor böyle özellikler. Onda da nedir? Belki birazcık içli köfte yapmak istersiniz. Onu hamurunu da önce bir kıyma makinesinden geçirip çok böyle ezmeden, sakız haline getirmeden güzelce parçalayabilirsiniz. Bulgura daha iyi işler soğan, kıyma. Hamurunda da var çünkü bunlar. Ondan sonra iç köfte ucunu takıyorsun. Hamuru yukarıdan veriyorsun. O zaten böyle boru gibi içi boş bir şekilde sana veriyor. Ondan sonra hop koparıp alıyorsun. İçine içini dolduruyorsun. Köşelerini de kapatınca böyle biraz uzun ince Antakya usulü gibi içli köfteler hazır oluyor. Tabii ki isterseniz sucuk sos içinde ayrıca aparatı var. Onun ucuna hop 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 bağırsağını takıp istediğiniz güzel sucuğu yapabilirsiniz. Şimdi geçtik bir diğer domatesin güzelliğine, domatesin püresi. Püre birazcık daha kolay. Orada ne yapıyoruz? Domatesin poposuna böyle bir çarpı şeklinde çizik atıyoruz. Kaynayan suya atıyoruz. Böyle bir otuz kırk saniye, bir dakika falan gibi o kabuk zaten kendini bırakıyor. Çıkarıp hop bir soğuk suya tutuyoruz. Kabuğu incecik üzerinden alıyoruz. Domates hazır.
Bu arada biz bu videoyu Temmuz'da çekiyoruz. Daha asıl bu kışlık domateste petemek, armut da dedikleri uzun ince böyle eti daha bol olan kullanılır. Daha da ucuz olur o zaten. Onu kullanmanızı tavsiye ederim. Geldik domates püresine devam ediyoruz. Kabuklarını soyduk. Ondan sonra mega blendimiz geliyor. Kocaman hem de cam hazneli. Orada zıt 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 domatesleri çekiyoruz. Püre haline getiriyoruz. İsteyen çiğ olarak da saklayabilir. İsteyen kaynatır. Birazcık zeytinyağı yine, birazcık tuzunu ekleriz. Yine çok abartmayın ki sonra yemek, onunla yemek yaparken de birazcık tuz ekleyin. Çok tuzlu olmasın. Çok uzun uzun kaynamasına gerek yok zaten. Birazcık böyle rengi değişip hafif kıvamlanınca tamamdır. Ondan sonra istersek yine boyunsuz kavanozlarımıza koyabiliriz. Öyle konserveleyebiliriz. Sıcakken kapaklarını kapattık. Ters çevirmeye gerek yok. Düz de oluyor arkadaşlar. Ondan sonra kendi halinde oda sıcaklığına gelince domates püresi konservelerimiz de hazır. Kışa birazcık daha hazırız. Soğanları da böyle bir kabaca biraz bölüp içine atıp böyle bas çek yaparak durdura durdura soğanları güzelce sulandırmadan, ezmeden küçük küçük parçalara bölebiliriz. Ondan sonra ne yaparız onları? İstersek vakumlarız, istersek poşetleriz, buzluğa atarız. Ya da Ramazan'da yaptığımız gibi kavurup konserve olarak da saklayabilirsiniz. Bir de tabii ki yazın en güzellerinden biri nedir? Taze fasulye. Taze fasulyeyi ne yapıyoruz? Eğer büyükse, körpe değilse kenardan kılçıklarını alıyoruz. İster uzunlamasına ikiye bölün, ister yatay olarak böyle bölün. Canınız nasıl istiyorsa. İsterseniz bu şekilde vakumlayıp dondurabilirsiniz. Direkt taze taze. Ya da ben öylesini tercih ediyorum. Böyle fasulyeleri tavada birazcık öldürüp o böyle yeşilleri birazcık daha parlak hale gelene kadar iki tur birazcık zeytinyağına çevirdik. Ondan sonra domates püresini biraz ekledik içine. Çok aşırı değil. Beraber yine bir tür kaynadılar. Ondan sonra istersek bunu yine konserveleyebiliriz. İstersek poşetleyip buzluğa kaldırabiliriz. Bu böyle bir ara malzeme gibi oluyor. Diyelim fasulyeli bir yemek yapacaksın. Hop iki soğan kavurdun. Onu hemen ısıttın. Üzerine bunu ekledin. beş dakikada yemeğin hazır gibi bir şey oluyor. Bütün kış bu güzel fasulyeyi de yiyebiliyorsun. Patlıcanı yaparken aslında usulü nedir? Diyelim ki işte dört kişilik, altı kişilik bir ailesiniz. Yazın bir gün mangalı yakarsınız, orada alırsınız bir sürü patlıcanı. Onları çıp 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 dizersiniz, közlersiniz. Ondan sonra lütenitsa olabilir bunlar, közlenmiş patlıcan olarak olabilir, öyle saklayabiliriz. Ama takdir edersiniz ben tek başına yaşayan bir insanım. Mangal yakamıyorum evimde. Fırınım yok. Orada da bu küçük böyle benim gibi bekar yaşayanlara aslında bir tavsiye gibi. Ne geliyor hayatımıza? Air fryer geliyor. E zaten aynı zamanda beş altı tane içine sığabiliyor. Bana da yani zaten yirmi yirmi beş patlıcan yetiyor. Eğer karnıyarıklık yapacaksak pijamalı soyuyoruz. Biraz yağlıyoruz, hafif tuzluyoruz. Airfryer'da közlenene kadar. Ondan sonra çıkardık. Karınlarını yarabiliriz önceden istersek. Bütün bırakabiliriz istersek. Böyle bir tepside soğutup hatta belki öyle dondurup ondan sonra vakumlayabiliriz. Ya da hiç soymadık. Direkt güzelce közledik. Ondan sonra kabuğunu soyduk. Köz patlıcanımız oldu. Onu tavada şöyle birazcık yağ ile tuzla çevirdik. Ondan sonra onu konserveledik. Öyle de patlıcan yapabiliriz, öyle de patlıcan yapabiliriz. Bence bunlar zaten kafi olacaktır.
Artık bir diğer astroliste turşuya geçiyoruz. Turşusuz bir kışa hazırlık düşünemez. Yine bizim çekilmemiz bir tık erken çünkü turşunun zamanı birazcık daha böyle Ağustos sonu, Eylül, artık işte güneş birazcık güçten düşmüş, daha böyle kavunları büyütemiyor, onlar kelek kalıyor, domatesleri kızartamıyor, onlar yeşil kalıyor. O evrede devreye giriyor turşuluklar. Turşu yaparken aslında bir sürü turşu videomuz var. Siz de biliyorsunuz izleyenler. Turşuda bir altın oranımız vardı. Neydi oran? bir litre içme suyu. Onun üzerine böyle bir çay bardağı seksen mililitre kadar sirke. İyi sirke olması avantajdır. Tuz koyuyoruz. Tuz yine birazcık ne kadar tuzlu istediğinize göre değişir ama iki üç çorba kaşığı arası kaya tuzu. Onları güzelce karıştırdık. Tuzu iyice çözdük içinde. Ben birazcık limon da koymak istiyorum derseniz o suya bir yarım limon da sıkabilirsiniz. Ama limon çok abartmayın. O birazcık suyunu bulandırabiliyor ama lezzeti de yakışıyor. O yüzden birazcık da limon suyu ekledik. Ondan sonra kavanozlarımızı aldık önümüze. Temiz kavanoz olması önemli. Sebzeleri seçerken de yarığı çürüğü olmayacak. Çünkü o içeride bozmaya devam eder. Güzelce temizlenmiş olacak. Ve atıyorum çok kalınsa salatalık, belki bıçakla birkaç yerinden delik açmak ki içine hızlıca nüfuz edebilsin. Sebzeleri kavanoza ve çok gevşek değil, biraz sıkıştıra sıkıştıra dolduruyoruz. Ondan sonra içine daha böyle hızlı mayalanması için nohut atabilirsiniz. Ekşi mayalı ekmek de bu işe yarıyor, bir parça atıp. O birazcık fermente olmasını hızlandırıyor. Ha, daha yavaş olsun, benim bir sürü kavanozum var, acelem yok derseniz ne bileyim yarısına nohut atın, yarısına atmayın. Bir kısmı hızlı olur, bir kısmı yavaş olur. Sadece burada ne kaldı? Sebzelerin turşunun suyunun geçmemesi lazım. Onun için de en güzeli aslında asma yaprağı veya defne yaprağı. Tenin sayesinde o turşunun birazcık daha kütür kütür olmasını da sağlıyor. Hem de bastırınca sebze suyun üstüne de çıkmıyor. Öyle bir koruması da oluyor. Yapraklarımızı koyduk. Serin ve karanlık bir yerde. Nedir bu? Hayalimizde kilerdir. Ha, kiler yoksa nedir? Şöyle tam lavabonun altında olmayan bir mutfak dolabı olabilir kenarda köşede. Turşu da böylelikle hazır. E ne yaptık? Turşumuzu yaptık, salçamızı yaptık, domates püremizi yaptık. Azıcık da patlıcan fasulye yaptık. Bence kışa gayet hazırız. Benim kışa hazırlığım bu kadardı. Eğer sizin ben bunsuz kışa hazırlık olmaz dediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Hem ben sizden öğrenirim hem belki daha sonra onun da videosunu çekeriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.